Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber eve geri döneceğiz. Evet, bir haftalık tatilimiz son buldu. Biz bayağı bir şey yaptık ama bir önceki videomda da dediğim gibi işte bütün yaptığımız şeyler zaten belli olduğu için sizi sıkmak istemedim. O yüzden çekmedim. Ama artık gidiyoruz yani. Evet, odamızın son hali, ilk girdiğimiz haline görünüyor yani. Burayı özleyeceğim. Çünkü bence gayet güzeldi. Bence de hala. Biz bütün eşyalarımızı falan topladık. Şimdi aşağı ineceğiz. Evet. Burayı çok özleyeceğim. Evet arkadaşlar, biz onun için taksi çağırdık. Şurada duruyor. Şimdi biz o taksiye binip Zoe'yi de havaalanına bırakacağım. Evet, bugün Zoe ile ayrılıyoruz. O zaman gidelim. Ay. Evet, geldik. Aa, merhaba tatlım. Merhaba. Hoş geldin. İstersen gel beraber uçalım. Evet arkadaşlar, Zoe'ye buraya gelirken eşlik eden kişi buydu. Adınız neydi acaba? Adım Sera. Sera abla. <laughs> Evet, tamam, o zaman biz Zoe'nin eşyalarını size verelim. Şu şapka da onun. Tamam. Lucy, görüşürüz. Ya hala. Görüşürüz, seni çok özleyeceğim. Ben de seni tatlım. Umarım bir daha gelirsin. Umarım. Hadi Lucy ile de vedalaş. Görüşürüz Lucy. Hav hav. Görüşürüz. Gel tatlım. Geliyorum. Görüşürüz hala. Görüşürüz.
Ay, gidelim bence çünkü ben ağlayacağım biraz daha burada dursak. Arkadaşlar biz eve taksiyle gideceğim ben. Çünkü havaalanına gitmek çünkü <laughs> yani 10 dakika falan sürer. O yüzden yani arabayla tabii 10 dakika değil ama uçakla kısa. Neyse daha fazla uzatmadan evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz yarım saat yolculuğun ardından eve geldik. Evet. Şimdi ben eşyalarımı yerleştireceğim. Arkadaşlar bu arada oyunun dışında söylüyorum. Nedenini bilmiyorum ama oyun bugün bayağı bir şey kötü yani. İşte kasıyor mesela, ben elimde böyle tutarken birden böyle bırakıyor. Böyle bir şeyler oluyor birkaç tane tuttuğumda. Onun için affedersiniz arkadaşlar. Biraz kasıyor bugün oyun. Neden anlamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bir şey söylemek istiyorum. Ben dil çalışmalarına başladım arkadaşlar. Mesela yapmam gereken bir sürü karakter vardı. Hepsini yaptım, tamamladım. Bir de ana karakterlerimizde bazı değişiklikler yaptım. Şimdi onları göstermek istiyorum. Arkadaşlar normalde daha 13-14 yaşlarında oldukları için boylarının biraz daha kısa olması gerekiyordu ama nedenini bilmediğim bir sebeple ben o kısa olunca böyle benim çok gıcıma falan gidiyordu arkadaşlar. Bir de zaten beyaz kanatlı vampir olunca olduklarına birkaç yaş daha büyük gözüküyorlardı. O yüzden en son böyle yapmaya karar verdim. Bir de yüzü seçtiğimiz yerde böyle yüzü kırışıklaştıracak şeyler buldum arkadaşlar. O yüzden Bolancı'ya onu koydum. Ala'nın saçını değiştirdim arkadaşlar. Bence böyle daha güzel oldu.
Diğerlerin şu üçlüde pek bir değişiklik yapmadım. Yani sanırım. Evet. <laughs> O zaman ben bunları geri koyayım. Arkadaşlar şurayı açmam, yani size açmamı göstermememin nedeni de diğer karakterleri şimdiden görmenizi istemediğim için sürpriz olsun diye. Yani sürpriz olmasını istiyorum. Bu videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kanalımdaki en kısa video olmuş olabilir. Evet. Yani şu anlık. Ama olsun, yine de videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediğiniz için yani izlediyseniz teşekkür ederim çok fazla. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki videom film stüdyosunda olacak. Bay bay. Hav hav.